1874 yılında Paris'te bir gece, Osmanlı tahtının varisi gizlice bir mason locasına girdi ve o an imparatorluğun kaderini sonsuza dek değiştirdi. Çünkü artık Avrupa'nın en güçlü gizli örgütü, İslam dünyasının başında bir mason padişah istiyordu. Karanlık Anadolu kanalına hoş geldiniz. Bugün size Osmanlı tarihinin en gizli kalmış hikayelerinden birini anlatacağım. Bu hikaye o kadar hassas ki belgelerinin çoğu yakılmış, tanıkları susturulmuş ve gerçekler asırlarca gizlenmiştir. Hikayemiz 1867 yılında başlıyor. Sultan Abdülaziz, imparatorluğun prestijini yükseltmek için tarihi bir karar alır ve Avrupa'ya seyahate çıkar. Yanında iki yeğeni vardır, Şehzade Murat ve Şehzade Abdülhamid. 27 yaşındaki Şehzade Murat, yakışıklı, kültürlü ve mükemmel Fransızca konuşan bir veliahtır. Avrupa saraylarında büyük hayranlık uyandırır. Hatta İngiltere prensesi ile evlendirilmesi bile gündeme gelir. Ama asıl önemli olan İngiltere'de geleceğin kralı 7. Edward ile kurduğu dostluktur. Bu dostluk Şehzade Murat'ın hayatını değiştirecek bir teklifle sonuçlanır. Rivayetlere göre Prens Edward onu İskoç Mason locasına davet eder ve işte burada Osmanlı Hanedanı'nın kaderi değişir. Çünkü Şehzade Murat bu teklifi kabul eder. 20 Ekim 1872 gecesi İstanbul Kadıköy'de Louis Amiable'ın evi. Bu ev o gece Proodos Mason Locası'nın gizli merkezi haline gelmiştir. Veliaht Şehzade Murat Efendi karanlığın çöktüğü saatlerde bu eve gizlice girer. İçeride onu Yunanistan doğumlu Kleantis Kalieri karşılar, İstanbul Mason Locası'nın en güçlü reisi ve o gece tekris töreni gerçekleşir. 600 yıllık Osmanlı Hanedanı'nda ilk defa bir mason üye olur. Geleceğin padişahı, halifesi ve İslam dünyasının lideri. Artık Avrupa'nın en güçlü gizli örgütünün bir parçasıdır. Ama bu sadece başlangıçtır. Şehzade Murad'ın mason olması localar için muazzam bir zaferdir. Çünkü artık dünyanın en büyük İslam devletinin başında mason bir hükümdar olma ihtimali vardır. Bu, masonluğun tüm dünyada meşruiyetini artıracak ve İslam coğrafyasına yayılma kapılarını açacaktır. Ve Şehzade Murat bu sırrı kimseyle paylaşmaz. En güvendiği kişi hariç, kız kardeşi Seniha Sultan. Bu yakınlık ileride büyük bir entrikanın tohumlarını ekecektir. 1876 yılı. Sultan Abdülaziz'in gizemli ölümünden sonra Mason Şehzade Murat nihayet 5. Murat adıyla tahta çıkar. Avrupa Mason locaları sevinç içindedir. Planları gerçekleşmektedir. Ama sevinç kısa sürer.
5. Murat'ın akli dengesi bozulur. Alkol problemleri, stres ve belki de yaşadığı çelişkiler onu çökertir. 93 gün sonra kardeşi 2. Abdülhamit tarafından tahttan indirilir ve Çırağan Sarayı'na hapsedilir. Mason locaları büyük şoka girer. Yıllarca yatırım yaptıkları, destekledikleri adamın artık güçsüz bir tutsaktan farkı yoktur. Ama onlar pes etmez. Çünkü 5. Murat hala yaşamaktadır ve masondur. Ve gizli planlar başlar. 1878 yılı. Sarıklı ihtilalci, lakaplı Ali Suavi sahneye çıkar. Bu adam genç Osmanlılardan gazeteci, yazar ve aynı zamanda büyük bir hayalperesttir. Ali Suavi'nin 5. Murat'ı tahta çıkarma planı vardır. Ama kimse bu planın arkasında kim olduğunu bilmez. Paris'te geçirdiği yıllar boyunca kimlerle temasta olduğu, hangi çevrelerle ilişki kurduğu belirsizdir. 20 Mayıs 1878 gecesi Ali Suavi yaklaşık 250 Rumeli muhacirine öncülük ederek Çırağan Sarayı'nı basar. Plan basittir, 5. Murat'ı kurtarıp yeniden tahta çıkarmak. Asiler sarayın içine nüfuz eder. Ali Suavi 5. Murat'ın hücresine ulaşır. Planın son aşamasındadır. 5. Murat'ın koluna girer, onu dışarı çıkarmaya çalışır. Sultan Murat çok yaşa, sesleri yankılanır. Ama her şey ters gider. 5. Murat korkuya kapılır, gitmek istemez. Bu sırada Beşiktaş muhafızı 7-8 Hasan Paşa yetişir. Elindeki kalın sopayla Ali Suavi'nin kafasına vurur. Ali Suavi o anda ölür. 60 asi öldürülür. İlk darbe girişimi kanlı bir şekilde bastırılır. Ama entrika burada bitmez. Çünkü asıl oyuncular henüz sahneye çıkmamıştır. 5. Murat'ın annesi Ferahfeza Sultan ve kız kardeşi Seniha Sultan. İki güçlü kadın, bir büyük rüya, 5. Murat'ı yeniden tahta çıkarmak. Ali Suavi'nin başarısızlığından sonra bu iki kadın daha zeki bir plan yapar. 5. Murat'ın mason olduğunu bilen Seniha Sultan bu bağlantıyı kullanmaya karar verir. Seniha Sultan, dönemin en güçlü mason reisi Cleanti Scalari ile gizli temasa geçer. Tabii ki doğrudan değil. Aracılar kullanır, gizli mesajlar gönderir. Plan şudur: Uluslararası mason ağının desteğiyle 5. Murat'ı tahta çıkarmak. Çünkü masonlar için bu, dünya çapında büyük bir propaganda zaferi olacaktır. Ferahfeza Sultan, mason locasına büyük bir kutu dolusu mücevher gönderir. Bu hem rüşvet hem de ciddiyet göstergesidir. Anne, oğlunun tahta çıkması için servetini ortaya koyar.
Kleantis Skalari ve Mason ağı planı kabul eder. Artık saray sadece Osmanlı içindeki bir hareketle değil, uluslararası bir komployla karşı karşıyadır. Londra'dan Paris'e, Paris'ten İstanbul'a uzanan gizli ağ harekete geçer. Ama II. Abdülhamit sıradan bir padişah değildir. Çok zekidir ve inanılmaz bir istihbarat ağına sahiptir. Yıldız Sarayı'nda oturmakta ama Çırağan'daki uçan kuştan bile haberi olmaktadır. Abdülhamit, ağabeyinin mason olduğunu bilir. Hatta rivayete göre kendisi de bu güçten yararlanmaya çalışır. Özel doktoru Mavroyeni Paşa aracılığıyla Proodos locasına başvurur. Ama Mason locası onu reddeder. Çünkü Abdülhamit'in gerçek niyetini anlarlar. O, masonlara hizmet etmek değil, onları kontrol etmek istemektedir. Bu reddedilme Abdülhamit'i öfkelendirir. Artık masonları düşman olarak görür ve onlara karşı sıkı kontrol politikası uygular. Ve tabii ki 5. Murat etrafındaki mason destekli komplo hakkında da bilgi toplar. 1878'den sonraki yıllar boyunca Ferahfeza Sultan ve Seniha Sultan mason desteğiyle planlarını sürdürür. Gizli buluşmalar, şifreli mesajlar, gönderilen hediyeler. Ama Abdülhamit'in hafiyeleri her yerdedir. Sarayda, sokakta, hatta mason localarında bile onun adamları vardır. Komplo yavaş yavaş açığa çıkar. Kim kimle görüştü, hangi mesajlar gitti, ne kadar para transfer edildi. Her şey Yıldız Sarayı'nın kayıtlarına girer. Abdülhamit strateji değiştirir, mason liderlerini doğrudan yakalamaz çünkü bu uluslararası krize neden olabilir. Ama gerekli önlemleri alır, mason localarına sıkı kontrol, 5. Murat'ın güvenlik önlemlerinin artırılması, aile üyelerinin gözetim altına alınması, potansiyel işbirlikçilerin tespit edilmesi. Uluslararası mason locaları destekli komplo hiçbir zaman tam olarak uygulanamaz. Abdülhamit'in sıkı kontrolü, 5. Murat'ın zayıf durumu ve uluslararası konjonktür planı imkansız hale getirir. Ferahfeza Sultan ve Seniha Sultan hayallerini gerçekleştiremedikleri için büyük hayal kırıklığı yaşarlar. Mason ağı ise Osmanlı İmparatorluğu'nda etkinlik kurma planlarını ertelemek zorunda kalır. 5. Murat 1904 yılında Çırağan Sarayı'nda ölür. Mason kimliği ve entrikalar onunla birlikte mezara gömülür. Belgeler yakılır, tanıklar susturulur. Ama bu entrikanın etkileri devam eder. Abdülhamit, Mason düşmanlığını artırır, uluslararası mason ağları Osmanlı'da başka yollar arar, Jön Türk hareketi içindeki mason üyeler güçlenir, İmparatorluğun son dönemindeki siyasi çalkantılar derinleşir.
Peki bu entrika gerçekten var mıydı yoksa sadece komplo teorisi miydi? Tarihi belgeler şunları doğruluyor. 5. Murat'ın mason olduğu kesin, Ali Suavi'nin darbe girişimi gerçek, Ferahfeza Sultan ve Seniha Sultan'ın çabaları belgelenmiş, mason localarının Osmanlı politikalarına müdahale etmeye çalıştığı kanıtlanmış. Ama gizli kalan çok şey var. Tam olarak hangi anlaşmalar yapıldı? Ne kadar para el değiştirdi? Avrupa'daki mason ağları ne derece dahildi? Plan tam olarak nasıl uygulanacaktı? Bu entrika Osmanlı tarihinin en gizli sayfalarından birini oluşturuyor. Çünkü o dönemde uluslararası gizli örgütlerin devlet politikalarına ne derece müdahale edebildiğini gösteriyor. 5. Murat'ın mason olması ve etrafında kurulan entrikalar şunları gösteriyor. Osmanlı Hanedanı'nın Avrupa'ya ne kadar açık olduğunu, uluslararası güçlerin imparatorluk içindeki nüfuzunu, kadınların siyasi entrikalardaki gizli rollerini, istihbarat savaşlarının ne kadar kritik olduğunu. Eğer bu komplo başarılı olsaydı ne olurdu? Belki de İslam dünyasının başında mason bir halife olacak, Osmanlı'nın son dönemi çok farklı gelişecek ve bölgenin kaderi değişecekti. İşte böyle bitiyor 5. Murat'ın Paris Mason Locası entrikasının hikayesi. 1872'de başlayan gizli serüven, onlarca yıl süren komplo ve planlar, Çırağan Sarayı'nın sessizliğinde son buluyor. Bu hikaye bize gösteriyor ki, tarihte gördüğümüz siyasi olayların arkasında bazen çok daha karmaşık gizli bağlantılar olabilir. Osmanlı'nın son dönemindeki çalkantılar sadece iç dinamiklerden kaynaklanmıyor olabilir mi? Uluslararası güç odaklarının oyunları da devrede miydi? Sizce bu entrika gerçekten var mıydı? Yoksa abartılmış bir komplo teorisi mi? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın ve Karanlık Anadolu ailesine abone olmayı unutmayın. Çünkü Osmanlı tarihinin daha nice gizli sayfası sizleri bekliyor.